Tut, kapat. Kapat. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemle birlikte saklambaç oynayacağız.
Hadi bakalım şimdi Hazal.
Anneme be, ben de saklanacağım. Ver yanıma.
Hazal saklansın, ben de bulayım.
Evet. Sayma yerimiz şurası.
Tamam. Tamam.
Sayma yerimiz bura.
Tamam.
Sen o telefondan, ben bu telefondan. üç, iki, bir, başla.
Hadi saklan.
Yüze kadar.
Ben de buradan çekeyim de.
Yüze kadar arkadaşlar. Tamam mı anne?
Tamam hadi.
Hadi ben başladım, gözün kapat, yüze kadar. Arkadaşlar gelin gelin. Arkadaşlar. Korkuyorum. Korkuyorum, annem beni bulabilir. Evet arkadaşlar.
<laughs> Gitmedin mi daha?
<laughs> Daha gidemedim.
Hadi git sen.
Görüşürüz, eyvallah. Bakma. Ya yavaş. Evet arkadaşlar.
Sağım solum önüm arkam sobe, saklanmayan eve. Sizi.
Ya anne.
Ya tamam da yine arkasına. Bir ağacın arkasına saklan, taşın arkasına saklan.
Arkadaşlar da soruyor. Hadi.
Ya öyle sobe mi olur?
Evet arkadaşlar, şimdi ben ebeyim maalesef.
Hadi bakalım şimdi ben saklanıyorum.
Başlıyorum. Ben otuza, ben yirmiye kadar. Başlıyorum.
otuza kadar say.
Tamam. on, yirmi, otuz. üç, iki, başla arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Squid Game oynamak isteyenler telefonuna Squid Game indirebilir. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Squid Game'deki altmış yedi numara en popüler kız. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. En sevdiğim kız altmış yedi numara. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi oynayabilirsiniz. on sekiz, on dokuz, yirmi telefon arama. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi dokuz. Hemen arkadaşlar saklamayın, nefes sobe! Duma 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 duma.
Armut dersem çık, elma dersem çıkma armut. Anne görüyorum. Arkadaşlar. Sobe. Anne bu arada sen yoksan ben arkadaşlar biraz Squid Game'den bahsettim.
<laughs>
<laughs> Squid Game'den bahsettim. altmış, altmış yedi numarada. Sen ebesin.
Hadi.
Yüze kadar sen. Başladık.
Sağım solum önüm arkam sobe. Saklanmayan ebe.
Sobe.
Saklanmayan ebe. Bir kere sen saklanmadığın için zaten ebelendin.
Ya.
Ya.
Ya değil peynir.
Of
<laughs> Ya değil peynir.
Olamaz. Olamaz. Bak.
Hadi anne sıra sende.
Çirkin cümleleri ne yapacağız?
Tamam hadi. üç, iki, bir başladık. bir, iki, altmış yedi numara oynamayı unutmayın. yedi, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm arkam sağım sobe saklamayın sobe. Burası Mario. Evet arkadaşlar. Anne. Anne.
Geldim. <laughs>
<laughs> Sen ebesin. üç, iki, bir başla. Yüze kadar çok yavaş. Biliyorsunuz ki ben zayıf bir çocuğum. Beni bulamaz. Evet arkadaşlar saklandım. Ağacın arkasına. Doğa ne güzel. Ne güzel havalar.